Merhaba, günaydın, tünaydın arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diyerek güzel bir kolektif daha atalım istedim. Kahve kolektifi. Hadi güzel enerjilerinizi bir gönderin buraya da. Güzel bir yorum yapalım. Bak. Burada iki kişi konuşuyor. Bak iki kişi. Bir erkek, bak bu taraftaki kadın, bu taraftaki erkek. Bak arada bir mesafe var. Bir konu konuşuluyor ama erkekten çıkan fikirler balon fikirler. Yani gerçekleri konuşmadığını söylüyor buradaki görüntü sevgili arkadaşlar. Evet, bu fal tutmuş. Bu falın niyeti olumlu olur mu? Evet, olumlu olur. Aman diyen canımın içi sen var ya. Hadi bir güzel niyetler tutun. Güzel olan her şeyi aldım, kabul ettim deyin arkadaşlar. Alma verme dengesini sağlayın. Sen bir karar aşamasındasın ama kararını bir türlü veremiyorsun. Neden veremiyorsun biliyor musun? Hani bazen iyi ile kötü arasında bir karar vermen gerekir. Hangisinin iyi olduğunu bilemezsin. Bu mu iyi, bu mu iyi dersin. Ama burada iyi ile kötü yok. İki tane kötü var. İki kötünün arasında az kötüyü seçmek zorunda kalacaksın sen. Çünkü neden? Tercihlerinin ikisi de kötü, ikisi de olumsuz. İyi olan olmadığı için az olan kötüyü seçme çabası içerisine girebilirsin. Ya da tamamen bunları, bu kararları üstünü çizerek yeni bir sayfa açabilirsin kendine diyor. Çünkü bu iki kötünün arasında kaldığın konuda nankörlük ve egoistlik had safhada diyor arkadaşım. Ve bak ben sana doğru yorum yapıyorum ama ne kadar dinlersin bilemem. Deniz atın çıkmış, deniz atında der ki son söylenen söz, yani iki kötünün arasında tercihten ziyade bu iki kötünün de üstünü çizerek yol alman gerektiğinde doğru olduğunu söylüyorsun anlamında geliyor arkadaşım. Arkanda bak o kadar çok sorunlarım var ki aman ya Rabbi dökülmüş gelmiş bu sorunlar. Aslında sen sorunlu bir insan değilsin. Etrafındaki insanlar sorunlu olduğu için sen de o sorunlardan dolayı muzdarip ve sıkıntı içerisindesin. Yani bunlardan kaynaklı sorunlar yaşıyorsun. Senin kendinden kaynaklı özrün ve sorunun yok diyor arkadaşım. Bu arkandaki sorunların içerisinde ailevi sorunların da var. Bak ailevi sorunların da ayyuka çıkmış diyor ve sürekli seni arkandan uçuruma doğru itmeye çalışan bir erkek var diyor. Bak bu erkek ne derdi varsa, ne yapmaya çalışıyorsa seni kendinden uzaklaştırıp uçuruma doğru iterek sorunlarla boğulsun. Sorunlarıyla boğuşurken ben odak noktası olmaktan çıkarım diye bir çıkar düşüncesi var bunun.
Ama sen en sonunda bu seni uçuruma ittiğini hissettiğin an sen en sonunda bu insanla mahkemelik, bak inek çıkmış, mahkemelik duruma düşebilirsin ve hiç düşünmeden bu mahkeme konusuna intikal et. Niye biliyor musun? Hak eden bir insan bunu senin hayatından çıkması gerektiğini söylüyor. Çünkü iyi niyet beslemediğini teyit ediyor arkadaşım kahve falım. Dediğim gibi arkadaşım, yani bütün sorunlar etrafında ve insanlardan kaynaklanıyor. Bakın siz sil baştan sıfırdan bir hayat kurmayı düşünmenizi öneriyorum. Neden biliyor musunuz? Etrafınızda, arkanızda, yaşantınızda olan her şeyleri bir kenara paketleyerek yepyeni bir hayat çizgisi kurmanızı öneriyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü artık o kadar o sorunlar bakın o kadar büyümüş, o kadar büyümüş ki yeter denecek safhada yani, anladınız mı sevgili arkadaşım? Ve bu erkek kimse, bu erkek sizin başınızı yemeye çalışıyor. Bu insandan uzaklaşmanız gerekiyor. Bak bu insan aslında kendi de darda. Bu insan belli bir zaman sonra arkadaşım kendi başını yiyecek. Kendi başını yerken sizi de arkasından sürüklemesin. Ona göre dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, iki tane burada bir çocuk var arkadaşım. Nedir bu çocuk bilmiyorum. Bu çocuklarla ilgili kara kara düşünüyorsun. Atsan atmaya kıyamıyorsun. Satsan satmaya kıyamıyorsun. Kanatlarının altında böyle avuçlarının ortasına alıp huzurlu bir hayat düşüncesi var ama bunu sen başarabilirsin sevgili arkadaşım. Birilerinin desteğini beklemeden kendi kararların doğrultusunda kendin ayaklar üstünde durman gerekiyor. Çünkü birilerinden destek beklediğin zaman kimi etinden, kimi sütünden, kimi saçından, kimi ekmeğinden faydalanmaya çalışacak derecede küçük ezik insanlar olduğu için sen dimdik ayakta durmak zorundasın. Yani bir kurtlar sofrasının içerisindesin. Bu kurtlar sofrasından kurtulabilirsen ne mutlu diyorum sana arkadaşım. Bak adında ve soyadında V harfi, Y harfi, Z harfi, A harfi olan bu harfler mevcut arkadaşlar. Bu harfler mevcut. Bu harflerdeki isimlerde uyanlar ona göre düşünerek karar versin diyorum. Evet, sen burada nasıl diyeyim sana, elinde bir balyoz veya elinde büyük bir meşale, balyoz, yani sert bir şeyle sanki bir duvara vurur gibi bir şeylere vurup hırsını almaya çalışıyorsun. Kırıp dökmeye çalışıyorsun ama vallahi bunu da yapma. Öfkene yenik düşme arkadaşım. Çünkü değmeyecek insanlar, değmeyecek olaylar, değmeyecek şeylerden dolayı başını derde sokmanın hiçbir anlamı yok diyorum.
Çünkü seni alevlendirerek pusu kurup bir yerlere çekmeye çalışıyorlar. Konuyu anladın mı arkadaşım? Yani senin öfke kontrolünü sağlaman gerekiyor ki bilerek senin damarına basarak bir şeylerin içine çekerek ya bunu bu şekilde yapar mıyız düşüncesi, planları olanlar var. Ona da dikkat etmen gerektiğini sana söylüyorum arkadaşım. Ve şu bir gerçek ki, bak burada gördüğüm şu bir gerçek arkadaşım. Bir kere hayatındaki insan kimse, her kimse arkadaşım, buna bir noktayı koy. Buna bir mesafeyi koy. Çünkü neden? Sorunun kökü orada. Ve bu insan ya kumar oynuyor, ya alkol bağımlısı, ya madde bağımlısı bilmiyorum, ya da bir şeylere sürekli yatırım yapan, yani kumar da oynuyor. Bak arkadaşım sürekli senin elindeki avucundaki bir taraflara gidiyor, sen canın sıkılıyor. Ki zaten bundan dolayı büyük bir maddi kayıp da yaşamışsın. Az ucuz bir olay değil bu. Ve ezik durumdasın bak, ezile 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 tükenmişsin. Yani bunu niye çekiyorsun? Bunu bu durumda olduğunu bilerek neden katlanıyorsun? Zaten kaybedeceğini kaybetmişsin. Zaten canın yanıyor ve daha buna katlanmanın bir anlamı olmadığını üstüne basarak söylüyorum arkadaşlar. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bak, kötüyle baş olmaz. Kötüyle bir yere kadar gidilmez arkadaşlar. Eğer sen de kötüysen o kötüyü katlanırsın. Kötü kötüyü çekebilir ama bir iyi bir kötüyü çekmez arkadaşım. Buna emin olabilirsin. O yüzden sen iyi olan taraf olduğun için bu gemi yürümüyor arkadaşlar. Yürümüyor. Kesinlikle yürümüyor. Ki ikiye bölünmüş zaten. Hane içerisi ikiye bölünmüş. Biri bir tarafta, biri bir tarafta. Artık noktayı koyma zamanı geldi de geçiyor diyorsun. Evet, güzel niyetlerinizi bir tutun bakalım arkadaşlar. Evet, sevgili arkadaşlarımın niyetleri olumlu olacaksa diyelim. Sen bir haber bekliyorsun ya da bir para bekliyorsun ya da bir iş bekliyorsun. Her ne bekliyorsan bu beklentin olumlu olarak sana ulaşacak. Bu haber sana gelecek. Sen bir hastanelik ortama gireceksin ya darp aldın, <coughs> darp aldın, şiddet gördün. Onunla ilgili bir tedaviye gideceksin. <coughs> Ya da bir rahatsızlığın var. Ama korkulacak bir rahatsızlık değil. Bir beklediğim engel kalkar mı diye düşünüyorsun. Bir engelim var burada. Bu engel kalkar ama kalkması bir şey anlam ifade etmez. Çünkü bu insan tekrar engeller, tekrar sırtını döner. Çünkü beklentin doğrultusunda sana bir cevap gelmez bu insandan diyorum arkadaşlar. Fincanın tabanına da baktığım zaman burada Ü harfi, Z harfi, A harfi de var. Bir de S harfi mevcut. Neyse bu S, bu S harfi, bu harflerde bir insandan bir haber mevcut arkadaşlar. Evet, bugünkü kolektif böyle derken tabağı da hemen bir atayım, hemen bir yol. Bak sen bir yere demirlemeye çalışacaksın kendini. Bir an evvel bulunduğun ortamdan kurtulup bir yere kendini muhafaza altına almaya çalışıyorsun ve doğru karar verdiğini de görüyorum arkadaşım. Evet, şifa olsun arkadaşlar. Bugünkü kolektifte bu şekilde diyorum. Sizleri seviyorum. Işık tutabiliyorsam ne mutlu. Sevgiler, saygılar.